Selamünaleyküm değerli arkadaşlar. Allah'ın selamı hepinizin üzerine olsun inşallah. Bugün yeni bir ürünle karşınızdayız. Tabii ki yeni bir video ile de karşınızdayız. Fakat bugün elime öyle bir ilginç bir ürün geçti ki ilk defa gördüm böyle bir şey. Çok da hoşuma gitti. Ee, eskiden hatırlar mısınız bilmiyorum. Şu anda çocuklar hala yapıyorlar mı bilmiyorum. Ee, bisikletlerin lastiklerin arasına pet şişe sıkıştırırlardı ki motor sesi çıkartsın diye. Hatırladınız mı <laughs> bilmiyorum. Ben çok iyi hatırlıyorum. Hala daha yapan vardır belki. Ve e, şöyle ilginç bir ürün geçti elime. O kadar ilginç ki yani hiç görmemişsinizdir. Ben de ilk defa gördüm. Ürünümüzün e, ismi Ibiko. K otuz sekiz diye bir ürün. E, internetten bakacağım. En uygun fiyatı olanı e, hem fiyatını hem de linkini sizlere göndereceğim. Nasıl bir şey olduğunu göstereceğim. E, pilsiz çalışıyor bu. Ürünümüz pilsiz çalışıyor. Özür dilerim. Şöyle bir kayışı var. Ee, hani bir şey olmasın diye, yerinden kıpırdamasın diye. Şuradaki kısmı görüyor musunuz? Şuradaki kısım üstten iki tane vidayla sıkılıyor. Bu bisikletin koluna giriyor. Şuradaki parça altta kalıyor. Ee, bisikletin koluna tamamen giriyor. Şu kol altta kalıyor. Ne videsi ne de fren engel değil. Şu kol sabit kalıyor bu şekilde. Yani motosiklet kolu gibi bir şey. Şuranın içerisinde bir mekanizma var. Ee, vidalarını sökmem gerekirdi size gösterebilmem için. Ve şu kol dönüyor. Ufaktan dönüyor. Şimdi onu göstereceğim size. Ürün nasıl bir şey olduğunu. Bu kolu oraya takıyorsunuz. Yani bisikletin e, fren kolunun olduğu yerdeki plastik var ya. Plastiği söküyorsunuz. Bunu onun yerine takıyorsunuz oraya. E, plastiği takmanıza gerek kalmıyor. Bu oraya tamamen giriyor, yerleşmiş oluyor. Ve e, vidaları üstten sıkıyorsunuz. Sıktıktan sonra bu kol sabit kalıyor. Ve şu kolu şuradan tutup e, ileriye doğru veya bu tarafa takarsınız, geriye doğru çekersiniz. Hiç fark etmez. Nasıl istiyorsanız, hani motor çalışırken nasıl kolu çeviriyorlar böyle e, ileriye doğru veya geriye doğru gaz veriyor. Aynı onun gibi çok manyak <laughs> dehşet bir ses çıkartıyor. Göstereceğim size, inanamayacaksınız. Çok güzel bir ürün. İşte şimdi onu gösteriyorum. Çok güzel bir ürün. Ee, <laughs> pilsiz çalışıyor. İlk defa böyle bir şey denk geldi bana. Nasıl bir şeydir bilmiyorum. Gerçekten çok güzel bir ürün. Çok hoşuma gitti bu ürün benim. Ee, vallahi almanızı, kullanmanızı tavsiye ederim yani. Bildiğiniz binlik Honda C C motorlar gibi ses çıkartıyor yani. Düşünsenize bunu bisikletin üstüne taktığınızda ve kolu diye ittirdi, diye ittirdiğinizi çok güzel bir ürün. Gerçekten tavsiye ederim almanızı. Ee, dediğim gibi Ibico No, e, Ibico K otuz sekiz diye bir ürün İnternette bulabilir misiniz bilmiyorum. Ben bir bakacağım. Eğer bu ürünün e, hani linkini bulabilirsem size sayfanın altına paylaşacağım inşallah. Ve tabii ki ürünün fiyatını da bulabilirsem onu da paylaşacağım. <laughs> Ürünün kendisini bulabilirsem zaten fiyatını da linkini de paylaşırım. Ee, bir videonun daha sonuna geldik. Bu tür videoların devamının gelmesini istiyorsanız lütfen kanalımıza abone olmayı, videolarımıza like atmayı ve kanalımızın bildirimlerini açık bırakmayı kesinlikle unutmayın diyorum. Hepinize saygı ve sevgilerimi sunuyorum. Allah'a emanet olun diyorum. Yüce Rabbime emanetsiniz. Hayırlı günler, hayırlı akşamlar diliyorum.